Düzce Belediye'miz, Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz ve Düzce İl Müftülüğümüz ortaklığında düzenlenen 40 Hadis Ezberleme ve Peygamber Efendimiz'e Mektup yarışmamızın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Sınıf öğrencisi Limar Halil, kendisini ön tarafa davet ediyorum.
Kıymetli temsilcileri ve kıymetli değerli hocalarımız, velilerimiz, kıymetli gençler, hepiniz bu anlamlı programa hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gençliğe hizmet, gençliğin gücüdür bu devlet, bu millet. Eğitimle yetişen lider gençlerle daha güzel günler çok yakındır nihayet.
Bisiklet.
Bana bak, sen buna binebilecek misin? Biraz sana göre büyük galiba. Biraz küçüğünü mü alsaydık ama büyürsün ya. Evet, bu da birinci. İsa Bey gel.
Evet, hadi bakalım.
Beraber verelim.
Evet, bir fotoğraf alalım.
Arkada kalmayın, yanıma gelin. Şöyle. Evet. Gelin bakalım.
Biraz geri açılabilir mi? Arkadaşlar? Biraz geri. Buradayız efendim.